Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, hadi bakalım önümüzdeki bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize hangi enerjileri verecek? Beraber inceleyelim. Kılıç Beşlisi. Aa. Şimdi e, burada şöyle bir şey var Akrep Burcu, bir görüşme, bir toplantı ya da bir e, buluşma olmuş. Bir karşılıklı diyalog. Ve bu diyalogda sanki söylenilecek olan şeylerin tamamı söylenememiş. Bundan dolayı da bir sıkıntı yaşanıyor görünüyor. Hem sen hem karşı taraf e, birbirinizi tam kendinizi ifade edememişsiniz. E, ve bundan dolayı bir kopukluk, bir anlaşmazlık var görünüyor şu anda. E, bu buluştuğunuz, en son buluştuğunuz, yeni görüştüğünüz kişi olabilir ya da yaptığınız bir iş görüşmesi, toplantıyla alakalı olabilir. E, bu konu tekrar gündeme gelecek görünüyor. Hani sanki o yarım kaldı, tam konuşamadık e, veya hani şu konuyu ben tam açamadım diyerek e, tekrar bir görüşme talepleri olabilir sizden. Ve para beşlisi kartı e, burada senin söyleyeceklerine duymaya hazır görünüyor karşı taraf. Yani aslında senden de beklediği oymuş. Bunları anlatmanı bekliyormuş, söylemeni bekliyormuş, ifade et diye bekliyormuş ama hani sen söylememişsin, o sen bir şey yapmayınca da o da kalmış. Bu konu tekrar gündeme gelecek görünüyor. Ee, biraz gergin geçecek olan bir sürece işaret ediyor. Konuşulunca biraz ipler gerilebilir. Malum retromuz da devam ediyor şu anda. Biraz bununla da alakalı olabilir. Kılıç ası. Burada sana karşı çok istekli birisi var ve bu kişi e, adım atmak için doğru zamanı beklemiş ve uzun bir süre beklemiş. Şimdi sanki böyle e, zincirleri kırıyor, engelleri aşıyor, bir şeyleri göze alıyor ve sana bir adım atıyor gibi görünüyor sevgili Ak- e, Akrep Burcu. Ve e, onun adımıyla birlikte sanki bir ilişki de başlıyor gibi görünüyor. Fakat e, bunun öncesinde çok ani ve beklenmedik bir şey var aranızda. Bir karşılaşma olabilir, bir konuşma olabilir. Bir anda alevlenecek olan bir sürece işaret ediyor. Çok da planlı değil. Yani hani öylesine başlayan bir konuşma sonunda farklı yerlere e, gidiyor. Sonunda hani hisler konuşuluyor gibi görünüyor. Bir de e, bu kişinin çekindiği bazı şeyler var. Seninle de bunları paylaşacak. Çekincelerinden bahsedecek görünüyor. Ama ben burada e, şimdiye kadar aldığım enerji bekleyen bir konuşmanın e, bir hafta içinde gerçekleşeceği. Yani hangi arkadaşımla enerjim tuttuysa. Devam edelim bakalım.
Burada bir e, karar sürecinden bahsediliyor. E, bu karar süreci çok da kolay olmuyor sevgili akrepler. E, iki tarafı da iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve işin sonunda senin lehine olan bir karara doğru ilerliyorsun görünüyor. Bir şeyden vazgeçiyorsun. Bu bir ilişki, iş ya da hayata dair herhangi bir şey, bir ikilemde kaldığın konuda seçeneklerden bir tanesini eliyorsun ve diğeriyle devam ediyorsun olarak görünüyor. O diğeri de sana zaten böyle hayat enerjini yükseltecek, böyle keyif verecek olan taraf. O sıkıntılı ve çözülmeyen tarafı eliyorsun ve o ikilemden de kurtuluyorsun olarak görünüyor. Devam edelim bakalım. Burada çok ciddi bir dönüşümden bahsediyor. Sanki böyle bir şeyler artık zamanı gelmiş ve dönüşüyor hayatında, değişiyor. Ee, sen ilk olarak ilk tepkin, hani bunları fark etmeye başlamışsın, belki bir buçuk iki ay olmuş hayatında e, bir şeylerin değişmeye başlayalı. Geçen seneden beri aslında bunu hissediyorsun ama bir buçuk iki aydır sanki artık taşlar yerinden oynamaya başlamış sevgili Akrep Burcu. Bu büyük dönüşüme doğru adım adım ilerlediğini söylüyor kartın mesajı ve sonu İmparatoriçe, yani bu destansı bir e, dönüşüm senin hayatında. Öyle bir şey ki seni e, amaçlarına, hedeflerine götürecek olan bir şeyden bahsediyor. Ve bu e, zaten kıpırtılarını hissetmeye başlamışsın. Geçen seneden beri hissediyorsun ama bir buçuk iki aydır çok daha yoğun bir şekilde aklında, kalbinde bir şeye dur demek, artık bir gidişatı tamamıyla ters düz etmekle ilgili bir yönelimden bahsediyor. Devam edelim bakalım. Burada seni izleyen bir süreç var. Birisi olabilir bu. Seni izliyor. Ve aklı fikri sende sürekli olarak seni izlediğini söylüyor. Bu kişinin niyeti ciddi ve bu kişiden adım geliyor görünüyor. Aranızda mesafe var. Belki de hani mesafelerin kapanacağına dair bir adım da olabilir bu. Hani artık birlikte olacağız, artık bu mesafeler kapanacak. Ee, bir yer değişikliğiyle bağlantılı olabilir. Ee, seni izlediğini söylüyor. Zaten aklındasın sen onun, hiç çıkmamışsın aklından. Belki şu anda beni unuttu mu acaba diye sorguladığım birisi olabilir. Ee, ama unutmadığını söylüyor kartların mesajı.
Para onlusu, kılıç dörtlüsü. Evet sevgili Akrep Burcu, hayatında senin çok destansı bir dönüşüm var resmen. Hani bir yükü bir yerde bırakıyorsun. Bir bekleyiş, bir böyle bir sabırsızlık hali sona eriyor. Ee, ve yeni bir kapıyı açıyorsun hayatında. Yıkılan kule kartı seni e, yeni bir yola götürecek. Bir şey bitiyor hayatında ve dönüşüyor, başka bir şeye dönüşüyor. Bu aşk olur, iş olur veya şu anda odaklandığın herhangi bir şey olur. Hatta şöyle söyleyeyim, gelirinle ilgili de büyük bir dönüşüm seni bekliyor olabilir yakın bir vadede. Belki çok sıkıntı çektin ama artık hani bir işle ilgili güzel süreçlerin başlaması, yolların, kapıların sana açılması, gelir kapılarının sana açılması veya aşk hayatınla ilgili hani bir dönüşümün yaşanması, e, mevcut durumun tam tersi yönde evrilmesi, eğer ki hani bu sana yük getirmişse, böyle bir enerjiden bahsediyor. Çok da güzel. Şimdi sevgili Akrep Burcu, şöyle yapacağız. Soru cevap yapacağız. En çok aklınızdan, kalbinizden geçen soruyu sormanızı istiyorum. Ve şöyle kartları size uzatıyorum. Sanki karşılıklı oturuyoruz gibi düşünün. Bu arada karşılıklı da oturacağız. Ee, çok güzel bir gezimiz var. Yüz yüze geliyoruz Kapadokya'da. Ee, her şey çok ayrıntılı bir şekilde planlandı. Çok güzel, çok keyifli. Aşağıda üç günlük gezimizin linki var. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz oradan, hani WhatsApp linkinden gezi hakkında. Orada çünkü e, linke tıkladığınızda göreceksiniz. E, bilgi alabilirsiniz. Karşılıklı olacağız. üç gün boyunca yüz yüze olacağız ve harika bir gezi yapacağız. Şimdi sorunuza odaklanın. Ve ben size kartları uzattım. Aklınızdan geçenleri düşünün ve çekiyorum kartımızı. Bakalım neler çıkacak. Evet, bir sürecin sonu. Sevgili akrepler, hayatında müthiş bir dönüşümden bahsediyor. Bak bu kılıç onlusu kartı serisinin bittiği yer. Zorlu bir kart çünkü kararlarla bağlantılı. Bir karar veriyorsun ve bu karar zor da olsa veriliyor hayatında ve senin önünde yepyeni harika kapılar açıyor görünüyor. Para dörtlüsü kartını da vermiş. Bu yavaş yavaş olacak olan bir süreç ama o kırılma noktası, o destansı dönüşüm noktası bir hafta içinde karşına gelebilir. Hayatında hani aa, artık hani bu böyle değil, zincirler kırıldı diyebilirsin. Böyle gördüm güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Gezi linkimiz aşağıda. E, hepinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere.